Gece geldim kapına, sen uyurdun uyur. Çağırdım uyanmadım, beni yerle duyur. Gece geldim kapına, çalılara bulaş. Korktum beni duyarsın, alt taraftan dolaş. Küçücük bir camla açtım penceresin. Elledim yanağını, tuttum da ensesin. İki koyun bir kuzu, o da yayılı diz. Dedi bak git buradan, anam duyacak biz. Bir mektup yazacağım, Trabzon'da kalem. Dedi bak git buradan, rezil oldu kalem. Kuş voli komar voli, toli yagayı tol. Sevdalığın yüzünden hepten şaşırdı köl. Kuş voli komar voli, toli yagayı tol. Sevdalığın yüzünden şimdi ey! Haydi abaşı, parçala orgu. Haydi şimdi. Evet. Bütün sazları parçalayın. Evet. Allah! Rize'ye mandalina, gel salına salın. Paluklama atladım karyolanın altına. Uy Allah'ım Allah'ım, uy tereller terel. Karyolanın altında yedi beni pirel. Yedi ulaya uşak sen nereye nereye. Karyolanın üstünden atladım ben içeri. Başım belaya girdi, kaça uşaklar kaç. Şaşırdım da atladım yanda kalan ağaç. Aldım pazardan tarak, saçımı tarayır. Kızlar beni sorarsa kuş vali arayır. Kuş vali komar voli, toli yagayı tol. Sevdalığın yüzünden hepten şaşırdı köl. Kuş vali komar voli, toli yagayı tol. Sevdalığın yüzünden haydi. Haydi bakayım. Küçükköy Faik Üçüncü Hocam. Saygılar sunuyorum. Bütün Kaçkar izleyenleri, dostlarımıza, Marmara'dan Çambaşı Köyü'ne, Çambaşı Köyü'ne, İstanbul'dan, Gebze'den, Horonun menbaası, eğlencenin alkolsüz menbaasından, diyarından selamlar, saygılar.
Kuşvalı komar foli, başım girdi feley. Altına yeni iken düştüm girdim komay. Biri de haber verdi o Fadime halay. Halam da gitti dedi inşaata palay. Palay işi duyunca bir sarıldım malay. Pala hala gelmedi yürüdüm ortaya. Az ileride rastladım dolmuşum Mustafa'yı. Söyledim Mustafa'ya gel at benim maşkaya. Mustafa da şaşırdı attı beni haşkaya. Haşka maşka giderken düştük bir telleşaya. Kuşvalı komar foli toniye gayıtol. Sevdalığın yüzünden gene şaşırdı köl. Kuşvalı komar foli toniye gayıtol. Sevdalığın yüzünden. Haydi gençler! Harikasınız delikanlılar. Evet. <laughs> Yazı yazarım yazı kuşların kanadına. Al beni de gidelim babanın adına. Derin derin köllerin dibi görünür dibi. Olmadı mı belalim konuştuğumuz gibi. Derin derin köllere olmadı talamat. Bu uşağın gönlünü sevdalım yapamaz. Bu uşağın gönlünü sevdalım yapamaz. Akşam oldu güzelim yaksana yeşiğin. Allah'ın yolun diyen kınalı beşiğin. Allah'ın yolun diyen kınalı beşiğin. Akşam oldu güzelim işikte kalmış. Yattım sana beddua donatmayasın beş. Oy kemence kemence beni çıkardın kır. Vallahi seni kırarım yerlere vura vur. Kemence muzlu sesi çıkayı yaylalar. Kurban olsun sevdası tatlı oynamalar. Kurban olsun sevdası da tatlı oynamalar. Kurban olsun sevdası da tatlı oynama. Hey! Şimdi dolaş! Dolaş! Aha, aha, aha! Şimdi! Şanlı! Oy Trabzon çayırlı, yaylaları bayırlı, yaylaları bayırlı. Oy Trabzon çayırlı, yaylaları bayırlı, yaylaları bayırlı. Yeri bir sevda yatıp belki çıkar hayırlı, belki çıkar hayırlı. Derenin kenarına bak kelere kelere, bak kilere kilere. Kenar taktım kafamı ince düşüncelere, ince düşün. En derin saygılarımı sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Teşekkürler.
Evet, alkışların en güzeli Adnan Yılmaz abimize gelsin, sanatçımıza gelsin. Yüreğine sağlık Adnan Yılmaz. Evet değerli misafirlerimiz, bu geceler kolay kolay organize olmuyor. Bu gecelerin yükünü elbette organizenin altında, başında, sağında, solunda yer alanlar çekiyor ama bir de bunun maddi külfeti var. Onun için ben de şimdi sizlere maddi olarak katkıda bulunanları takdim etmek istiyorum. Ve alkışların en güzelini de rica ediyorum sizlerden. İdris Aydın, Aydın İnşaat, Ankara. Güçlü bir alkış Aydın İnşaat'a teşekkür ediyoruz. Dinç İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi, Veysel Dinç, Soma, Dinç Bey'e, Dinç ailesine güçlü bir alkış. Turgut Şahin, Şahin Oto Sanayi Ticaret, Bursa, güçlü bir alkış. Selam olsun Şahin ailesine. Dursun Aydın, Yeminli Mali Müşavir, Çorlu. Zafer Aydın, Aydın İnşaat, Çorlu. Çambaşı Çelebiler, Seyfettin Çelebi. Yıldız Ticaret, Sedat Yıldız, Adapazarı. Güven İnşaat, Hasan Güven ve ortakları. Yıldız Ticaret, Sedat Yıldız. Kayalar İnşaat Yapı, Ahmet ve Resul Kaya kardeşler. Güvencem Mermer, Cemal Güven. Ve sadece isimleri ulaşan ama bu gecede en büyük maddi desteği bulunanları takdim ediyorum. Sadece isim ve soy isimlerini ama alkışlarınız eksik olmasın. Yaşar Özcan, Ali Kemal Aydın, Celal Şahin, Hanefi Zengin ve Necat Şahin. Ayrıca aramızda Suren Uzungöl Su Yöneticisi ve Taşkıran Muhtarı Yusuf Ağırman Beyefendi bulunuyorlar. Alkışlarınızı rica ediyoruz. Sağ olun. Ve şimdi de başkanımız Çaykara için bir şiir okuyacak. Kısa bir şiir, hiçbir yere dağılmıyorsunuz. Ekranları başındakiler. Az sonra da yine Çaykara'nın bağrından çıkmış, dertleri derelere diyerek bütün derelere, gönüllere ferman yazdırmış, yüreklere taht kurmuş sanatçımız Onay Şahin de sizlerle birlikte olacak. Ama ondan önce güçlü alkışlarınızla Nihat Kaplan Başkanımızı sahneye davet ediyoruz. Buyursun efendim.
Çaykaram ağlıyor. Reis var, profesör var, ağlar güzel Çaykara. Koşmuyor imdadına, uzak mıdır Ankara? Giden dönmüyor sana, ne ekmek var ne para. Çaykaram küser bize, dönelim Çaykara'ya. Çaykaram küsme bize, düştük ekmek peşine. İnsanın çalışkandır, akıl ermez işine. Ankara'da vekiller, engel olun göçüne. Çaykaram küser bize, dönelim Çaykara'ya. Çaykaram abidesin, toprağın şehit kokar. Ne sanayi ne baraj, suların boşa akar. Dağların süslü gelin Sultan Murad'a bakar. Çaykaram küser bize, dönelim Çaykara'ya. İnsanın akıllıdır, bir okrattır çalışır. Şehir mimarisini dünya bizden alışır. Dünyadaki alimler fetva bize tanışır. Çaykaram küser bize, dönelim Çaykara'ya. Yaylası var 40 tane, yazın gelir kaç kişi. Tanıtmadık dostlarım, ihmal ettik bu işi. Çaykaram sanki cennet, dünyada yoktur eşi. Çaykaram küser bize, dönelim Çaykara'ya. Teşekkür ederim.
Eyvallah başkanım, ağzına yüreğine sağlık. Ekranlarını yeni açanlar sizler şu anda Kaçkar TV ekranlarında Trabzon'umuzun Şirin ilçesi Çaykara'nın Çambaşı köyünün gecesindesiniz. Birlik ve beraberlik gecesinde ve beklediğiniz an geldi. Şimdi dertleri derelere diyerek dertlerimizi derelere döküp bizleri sıkıntılarımızdan uzaklaştıran Çaykara'dan çıkan sanatçımız geliyor. Güçlü alkışlarınızla Onay Şahin geliyor.
Of çekerim derinden, dağlar oynar yerinden. Of çekerim derinden, dağlar oynar yerinden. Var mıdır benim gibi usanmış dertlerinden? Var mıdır benim gibi usanmış dertlerinden? Dertleri derelere dökeyim da düz olsun. Var 99 yaramı sen de burada 100 olsun. Dertleri derelere dökeyim da düz olsun. Var 99 yaramı sen de burada 100 olsun. Oba! Evinin kapısından geçecek değildim. Evinin kapısından geçecek değildim. Sebebi Ayşem oldu, sevecek değildim. Sebebi dertler oldu, içecek değildim. Dertleri derelere dökeyim da düz olsun. Var 99 yaramı sen de burada 100 olsun. Dertleri derelere dökeyim da düz olsun. Var 99 yaramı sen de burada 100 olsun. Oba! Karşımdan gel karşımdan, vazgeçmem kardeşimden. Karşımdan gel karşımdan, vazgeçmem kardeşimden. Kemerun dağı gibi duman kalkmaz başımdan. Kemerun dağı gibi duman kalkmaz başımdan. Dertleri derelere dökeyim da düz olsun. Var 99 yaramı sen de burada 100 olsun. Dertleri derelere dökeyim da düz olsun. Var 99 yaram sen de burada 100 olsun. Ocak başında kürek var, bizde yanmış yürek. Ne dertlere dayandın, buna da dayan yürek. Sen nelere dayandın Yaşar abi, buna da dayan yürek. Oh! Ocak başında kürek var, bende yanmış yürek. Ocak başında kürek var, bende yanmış yürek. Ne dertlere dayandın, buna da dayan yürek. Sen nelere dayandın, buna da dayan yürek. Dertleri derelere dökeyim da düz olsun. Var 99 yaram, sen de burada 100 olsun. Dertleri derelere dökeyim da düz olsun. Var 99 yaram, sen de burada 100 olsun. Var 99 yaram, sen de burada 100 olsun.
Çok sağ olun. Şöyle huzurunuzda bir önümü ilikleyeyim ve bir iki kelam etmek istiyorum sizinle. Her zaman nüfusumuzun oraya kaydolduğundan dolayı gurur duyduğumuz şerefli ilçemiz Çaykara'nın şerefli köylerinden bir tanesi Çambaşı. Eskilerin deyimiyle Anoso köyünün bu güzel gecesi hayırlı uğurlu olsun. Ama bu bir köy gecesi olmasın ki öyle gitti gördüğüm kadarıyla bu gece. Bu bir Çaykara gecesiydi sanki. Belediye başkanlarımız vardı, bilmiyorum şu anda buradalar mı, göremiyorum onları. Belediye başkanıyla, bürokratıyla, ne bileyim vatandaşıyla, köylüsüyle çok güzel bir Çaykara akşamı yaşadınız, yaşattınız, sağ olun. Bizler de türkülerimizle elimizden geldiğince, nasıl olsa biz de Çaykaralı olarak elimizden geleni yapacağız bu akşam. Yine burada sizinle birlikte buluşmamızın vesilesi olan değerli büyüğüm, değerli ağabeyim, çok saygı duyduğum Yaşar Aydın Beyefendi'ye teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Sizlerle beni buluşturduğu için. Hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Fazla söz yok. Bir türkü daha peşinden bir horonla bitireceğiz bu güzel geceyi. Bir sevdalık türküsü, Maçka dolaylarından olsa bile Çaykaralı'nın yüreğini vuran güzel bir türküdür. Ayşe türküsüdür. Bütün sevdalara, sevdalılara gitsin Ayşe. Hadi bakalım Raşit. Yana ona vuruyi da Ayşem yazmanun Ali. Yana ona vuruyi da Ayşem yazmanun Ali. Elbet dünyada kalır yalan dünyanın mali. Ben nasıl çıkarayım ha bu uzun kışları, uyandırın Ayşe'mi. Çambaşının kuşları, Çaykara'nın kuşları ho. Uyandırın Ayşe'mi, yaylaların kuşları, Malakamboz kuşları ho. Ho!
Ah radyo, radyo da sen nasıl konuşursun? Ah radyo, radyo da sen nasıl konuşursun? Ayşem çıkma yaylaya, yayla soğuk üşürsün. Güz gelende Ayşem oturma çimenlere, yaylalar soğuk olur oy. Aklım kalıyor sende, aklım kalıyor sende ho. Yaylalar soğuk olur oy.